Evet. Karışık pet bot adı açalım. Dondurma dost divası açıyorum. 0 TL'yi. Hadi açtım. 0 elmas. Hadi bakın ne çıkıyor. Ah, vanilya ayıcık. Bunu ben çok seviyorum. Çok tatlı. <laughs> Bunları biriktireceğim. Ya çok tatlı. Bu gerçekten çok tatlı. Çok tatlı ya. Yiyeceğim. <gasps> Ya acayip tatlı. Dur ben buna takı takayım. Ben buna takı taktım. Ben buna takı taktım ve ne oldu? Çok güzel oldu. <laughs> Artık bununla yaşıyoruz. <laughs> Merhaba. Neyse şimdi size bunu büyüteceğiz. Boys. Sadece bunu açmak için. <laughs> Bye.